Videoda geçen yazılar Ekşi Sözlük'te eski bir mahkum Sedat Şahin ile başından geçenleri anlatıyor. Afyon cezaevinden tanıdığım mafya babası. Koridorda rastlaştıkça selamlaşırdık. Siyasi olduğumu sanırım biliyordu. Mafya lider ve üyeleri genellikle bozkurt rozeti takarken kendisinin yakasındaki Atatürk rozeti dikkatimi çekmişti. Yıl bin dokuz yüz doksan yedi. Dönemin yirmi sekiz Şubat dönemi olduğunu ekleyeyim de Kemalistler rahat bir nefes alsın. Yurdun mafyası işini bilir. Dönemin geçerli rozetini de. Kendisiyle bir cinayet ve ekmek kadayıfı hatıram var. Yıl bin dokuz yüz doksan yedi idi yanılmıyorsam. Yanılıyorsam da bin dokuz yüz doksan altı sonları falandır. Afyon cezaevinde kaldığımız onuncu koğuşun demir kapısı açıldı. Bir tepsi kaymaklı ekmek kadayıfı uzatıldı içeriye. Sedat Şahin dışarıdan getirtmiş. Bütün koğuşlara dağıtılmasını istemiş. Kadayıfı yerken açık olan televizyondan haberleri izliyoruz. Bir mafya cinayeti. Benim daha önce adını duymadığım ama belli ki namlı bir mafya reisi İstanbul'da uğradığı silahlı saldırı sonucu öldürülmüş. Olağan şüpheli olarak daha önce aralarında husumet bulunan Sedat Şahin lafı kulaklarımdan girerken çatalın ucundaki tatlıyı tabağa geri bıraktım. Ağzımdakini de tükürdüm. Belli ki tanımadığım, bakın adını bile hatırlamıyorum, bir insanın öldürülmesini kutluyorduk. O gün bunun olacağını bilen Sedat Şahin önceden o gün için kadayıf siparişi vermiş. Olay televizyon haberlerine düşmeden haberini alıp tepsileri koğuşlara dağıttırmıştı. O gün bugündür ekmek kadayıfı yemedim.